İsmim Güliz Uyar. Ee, Yeditepe Üniversitesi e, Beslenme ve Diyetetik Bölümünden, Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünden iki bin yirmi yılında mezun oldum. Ee, aslında e, benim sağlık e, bölümlerine olan ilgim her zaman vardı. Lisedeki biyoloji sevgim, ortaokuldaki e, fen bilgisi sevgim aslında beni hep bir sağlıkçı olmaya itti. E, aslında hiçbir zaman eğitim hayatımda sağlık meslekleri dışında bir e, meslek oluşmadı. Tıp çok istiyordum. E, tıptan sonra e, bölüm puan, yani puanlar geldiğinde üniversite sınavı puanları, e, daha sonrasında beslenme diyetetik bölümlerine puanlarımın yettiğini gördüm ve Yeditepe Üniversitesi'ni gördüğümde çok sevindim. Tam burslu bir şekilde e, girebildiğimi görünce e, ve kazanınca da zaten çok sevindim. Beslenme diyetetik dışında bir tercihim de yoktu. Kesinlikle çok araştırarak ve isteyerek girdim. İyi ki de şu anda e, diyetisyenim diyorum. E, hazırlık okudum bir yıl Yeditepe Üniversitesi'nde ve bölümü İngilizce olarak okudum. E, şu anda da İstanbul Üniversitesi, e, İstanbul Tıp Fakültesi'nde Çocuk Sağlığı ve Hastalıkları e, Beslenme Yüksek Lisansı yapıyorum. Ee, öncelikle meslek hayatımda e, herhangi bir dönüm noktası oldu gibi bir şey diyemiyorum. Çünkü şu anda aktif bir çalışma hayatım yok. Ee, bunun nedeninin de en büyük nedenin pandemi olduğunu düşünüyorum. Çünkü iki bin yirmide biz online olarak mezun olduk ve bir sene boyunca benim evde geçti ve zaten yüksek lisans sınavlarına hazırlanmakla geçti. Ee, ALES, YÖKDİL bu sınavlara çalıştım ama e, mesleki anlamda bir dönüm noktası sorarsanız aslında sosyal medya diyebilirim. Önceden sosyal medyaya çok karşıyken e, pandemide aslında bilginin en doğru şekilde online olarak yayılabileceğini e, düşündüm. Ve böylelikle sosyal medyaya çok e, eğildim ve o konuda kendimi geliştirdim. Şu anda da görüyorum ki aslında e, çok da yanlış bir şey değil. Çünkü e, bilgi paylaştıkça çoğalıyor ve bizim doğru bilgiyi topluma e, ulaştırabilmemiz için tabii ki en etkili yol sosyal medya şu anda günümüzde. E, benim dönüm noktam bu diyebilirim bu anlamda. E, me- mezun olduktan sonra dediğim gibi bir sene evde geçti. E, o dönemde aslında online diyete başladım. E, online diye, diyet danışmanlığı vermeye başladım. E, ve orada aslında gördüm ki e, yani hani hiçbir şey kağıt üstünde ya da teorik bilgiyle e, sadece okumayla olacak bir iş değil. Yani tabii ki e, eğitim çok önemli ama danışan gördükten sonra e, kesinlikle çok daha tecrübeli e, oluyoruz. E, bu anlamda.
Daha sonrasında zaten bir sene yüksek lisans için hazırlandım. Ee, İstanbul Üniversitesi hep istediğim, hedefim olan bir yerdi. Zaten Yeditepe Üniversitesi'nde metabolik hastalıkları gördüğümüzde, işlediğimizde e, bu alanda branşlaşmak istiyordum. E, o yüzden sınavlara hazırlanıp hep buraya girmek için uğraştım. Kontenjan da e, bir sene sonra e, şansım varmış ki açıldı. E, ve bir işte iki bin yirmi bir Temmuz'da e, burayı kazandım. Eylül'den beri de e, şu anda ilk dönem, ilk e, yılım, ikinci dönemim. E, bu şekilde ilerliyorum. Meslek hayatında edindiğim tecrübeler aslında daha çok online diyet üstüne. Ee, online danışanlarla aslında iletişim çok çok önemli bir noktada. Yani hani e, belki online olduğu için şu anda birçok şey daha zor gibi gelebiliyor insanlara. E, ama hem aslında online diyetlerde e, danışan kendisini çok daha az baskıda hissedebiliyor. Yani daha böyle bir kendisini serbest iradesi çok daha kendinde olduğunu hissediyor. Hem de yani iletişim de aslında kuvvetli olabiliyor. Online e, diyette bunu gördüm. Çok daha ön yargılıydım. E, ve danışanlara kesinlikle on, yani kişiye özel bir plan uygulamamız gerekiyor. Onlara yönelik e, bir program uygulamamız gerekiyor. E, bunu gördüm açıkçası. Çünkü biz hani bu kesinlikle bu saatte bu yenecek, işte kesinlikle e, böyle bir program uygulanması lazım diye kendimiz kendi bilgilerimizi çok diretirdik lisans yıllarımızda. Ama danışana doğru, e, ona karşı hareket ettiğinizde kesinlikle görüyorsunuz ki çok daha güzel ve keyifli bir süreç e, oluyor. Aslında eğitim hayatında yapması gereken zaten bilgiyi bir şekilde okulda öğreniyoruz. Bilgiyi her şekilde öğrenebiliyoruz. Hocalarımızdan, e, makalelerimizle, ders notlarımızla, yani kesinlikle zaten bilgiyi bilmemiz gerekiyor. Orası şart. Eğer bilgi konusunda eksik olursak zaten saygınlığımız da olmaz diye düşünüyorum. Bir diyetisyenin bence şu an hele ki bilgi kirliliğinin çok fazla olduğu bu dönemde bilgisiyle öne çıkması lazım. Ama ek olarak önerilerim mutlaka bol bol staj yapmaları. Çünkü biz hani e, evet üçüncü ve dördüncü sınıfta yeterince staj yapıyoruz. Evet ama hani ben illa üçüncü sınıfta staj yapacağım diye beklememeleri. Yani kendi ilgi alanlarını belirleyebilmeleri açısından e, bu stajları denemeleri gerekiyor. Mesela e, gidip e, şu anda e, ben birinci sınıfta, ikinci sınıfta olsaydım, belki birinci sınıf çok erken, bir çocuk kliniğinde, sonra bir spor merkezinde, daha sonra e, bir işte hastanede yoğun bakımda, e, farklı farklı yerlerde staj yapmak isterdim ve hangisine ilgim daha fazla bunu görmek isterdim. Çünkü üçüncü sınıftaki stajda bizim staj yerimizi kendimiz belirlememiz gerekiyor ve orada ilk defa donup kalmamak açısından ne istiyoruz, neye ilgimiz var? E, bunu öğrenmek açısından bence uygulama çok çok önemli. Ve tabii ki de bu anlamda en çok söyleyeceğim, bir yüksek lisans öğrencisi olarak en çok söyleyeceğim şey bol bol makale okumanız. Yani E, tez dönemini ya da bitirme projesi dönemini beklememek lazım. Zaten onu beklediğimiz zaman bitirme projesi döneminde çok fazla e, bir e, zorluk yaşayabiliyoruz. Çünkü ilk defa makale görüyoruz, ilk defa bir makale nasıl okunur, neye bakılır, e, İngilizcesiyle yarışıyoruz bir yandan, e, bununla savaşmak zorunda kalıyoruz. O yüzden de e, hem İngilizceyi geliştirmek açısından e, hem de işte e, dediğim gibi doğru bilgiye ulaşmanın en e, iyi yolu tabii ki akademik kaynaklar. Bunu görmek açısından e, mutlaka bol bol okunması gerekiyor. Zaten mezun olduktan sonra da yüksek lisans için YÖKDİL'e e, hazırlanmak gerekiyor ve e, YÖKDİL'i de geçtim, bir akademisyen olmak istiyorsanız eğer ya da bir akademik araştırma yapmak istiyorsanız, akademisyenliği de geçtim. E, mesela yeni bir takviye gıda çıkmış, bunu araştırmak istiyorsunuz. Bunun için bile her şey İngilizce kaynak. O yüzden de mutlaka e, sadece İngilizce kursa giderek, okuyarak, YÖKDİL sınavına çalışarak değil, bol bol e, üniversite döneminde de bölümümüzle ilgili okuma yaparak bunu geliştirmemiz gerekiyor. Eğitimimiz konusunda aslında dediğim gibi doğru bilgiyi yayabilmek önemli. Evet, şu anda sosyal medya, yani şöyle bir şey düşünüyorum ben. Öğrenci olarak sosyal medya hesabı açanlar var. Evet, bunları yanlış bulmuyorum. Öğrenci olarak belirtilmesi gerekiyor. Belki burada ilgi duydukları şeyleri paylaşabilirler. Ben kendimi açıkçası sosyal medyam olduğunda çalışmak için çok daha motive hissediyorum. Hani yeni bir post paylaşayım, bir makale gördüğümde hani diyorum ki aa bunu paylaşayım, güzel olur gibisinden. O yüzden eğer kendi kendilerini geliştirmek istiyorlarsa böyle bir e, sosyal medya hesabında hani yeni öğrendikleri şeyleri, bilgiyi paylaşabilirler. Hani bir diyet veya bir tanı koyma anlamında değil ama mesela yeni bir takviye gıda bulunmuş, demin söylediğim gibi bununla ilgili bir bilgiyi e, paylaşabilirler. E, böyle bir bilgi yayabilirler. E, onun dışında da dediğim gibi e, bol okuma lazım, bol staj lazım. E, diyetisyenlik mesleği aslında şöyle, çoğu kişi tarafından hala diyetisyenler e, kilo verdiren, e, işte diyet yaptıran meslek grubu olarak algılanıyor ne yazık ki. E, bunun hani şu anda ben bu çağda yine bir kısmını aştığımızı düşünüyorum. Çünkü çoğu kişi artık sağlıklı beslenmeye çok ilgi duyuyor. E, sadece e, kilo verme olarak bakmıyor bu duruma, evet, ama önce bence topluma bunu anlatmamız lazım çok net bir şekilde. Ee, yani işte ben bunu kendi danışanlarıma da sürekli söylüyorum zaten. Diyorum hani buna asla bir diyet olarak bakmayın. Ben sizin yaşam tarzınızı değiştiriyorum. Böyle olduğu zaman kesinlikle toplumun e, ve ülkelerin işte e, herkesin diyetisyenliğe olan saygınlığı da artıyor ve e, uygulanan politikalara kadar e, değiştirebileceğimizi düşünüyorum ben bunu.
E, onun dışında hani biz evet biz bir şeyler yapabiliriz ama e, bizi aşan şeyler de var tabii ki. Örneğin ben mesela her sağlık ocağında bir diyetisyen, her ailenin nasıl bir aile hekimi varsa bir diyetisyeni de olmalı. Mutlaka o a- e, aileyi bu anlamda değerlendirmeli diye düşünüyorum. E, ve bir e, makalede okumuştum. Yine e, mantıklı gelmişti bana açıkçası. E, kronik hastalık e, yükü az olan, e, işte mesela uzun yaşam ömrü, yani uzun e, yaşam e, olan işte ülkelerde mesela beslenme uygulamaları nasıl? E, bu insanların beslenme tipleri nasıl? Eğer e, kültürel olarak bize uy- yani uydurulabilir bir e, yeme düzeni varsa mesela onları örnek alıp bu e, şeyleri danışanlarımıza anlatmamız gerekiyor. Bence diyetisyenlik evrensel olmalı. Evet, yerel besleniyoruz ama aslında e, hepimiz insan olduğumuz için genel olarak sağlık ilkeleri bence aynı. E, o yüzden de mutlaka ülkelerin de birbirinden bir şeyler alması gerektiğini düşünüyorum bu anlamda. Yüksek lisans ve doktora aslında şöyle e, tamamen bir e, istek. Yani kesinlikle yapmalısınız veya işte kesinlikle çalış başladığınız gibi sahaya atılmalısınız gibi bir öneride şu anda e, bulunamam. Çünkü bu tamamen kişiye e, özgü bir şey. E, ama yüksek lisans şöyle, e, şu anda ben yüksek lisans öğrencisi olduğum için doktoradan ziyade onu açıklayayım. E, bizim hani içimizde bir merak duygusu olması gerekiyor. Her şeyi sorgulamamız gerekiyor. E, bol bol makale okuyup bunu yorumlama gücümüz olması gerekiyor. O yüzden isteksiz yapılacak bir iş değil. Mutlaka büyük bir aşkla aslında buna bağlı olmak lazım. E, ve tabii ki yüksek lisansın hani neden yapayım? Hani bana ne getirisi olacak ki e, derseniz eğer e, birincisi zaten şöyle e, yani çalıştığınızda bir yandan da akademik e, bilgileri, e, literatürü takip etmek istiyorsanız bunun en verimli yolu yüksek lisans yapmak ki e, hem bu konuda biraz daha gelişmek hem de aynı zamanda e, bunu daha kolay takip edebilmek. E, tabii ki uzmanlık unvanı aldığınız için iş imkanlarınız artıyor. E, daha fazla kendinize güveniniz artıyor bu anlamda. E, ben hani akademiyi çok sevdiğim için, makale okumayı çok sevdiğim için e, ve işte bir şey mesela bulunuyor. E, diyorlar ki hani evet bu doğru, çok işe yarıyor, yüzde yüz işte kilo verdiriyor falan. E, ben hani bu şüpheciliğimi seviyorum. Gerçekten doğru mu? İşte bir dergi böyle demiş, başka bir dergi böyle demiş. Ç- e, sonuçlar çelişiyor mu? Yoksa e, işte hepsi aynı şeyi mi buldu? E, bunları hani incelemek, e, araştırmak ve aslında hayır doğrusu budur diye e, şey yapabilmek, diretebilmek, e, ben bunu çok seviyorum. Çünkü şu anda herkes beslenmede her şeyi doğru kabul ediyor.
E, o yüzden de bizim aslında e, doğru bilgiyi bulabilmek için bir eğitimden geç, geçtiğimiz bir yol olarak görüyorum yüksek lisansı. Çünkü lisansta her şeyi öğreniyoruz ama yüksek lisansta daha çok bizim aktif olduğumuz, bizim araştırma yaptığımız, bizim çalışma yaptığımız bir ortam oluyor. E, belki hani bir çalışma yapmak için bir imkanınız, e, bir işte merakınız varsa böyle bir imkanınız oluyor. Sizi destekleyen hocalarınız oluyor. E, bir çalışmanızın e, bir dergide yayımlanması kesinlikle çok e, daha imkanlı oluyor. Pediatrik Beslenme Esasları diye mor bir ders kitabı e, almıştım lisans dönemimde. E, sanırım çevirmeni de doçent doktor Gülhan Samur. E, eğer hani araştırılmak istenirse öyle bir ek bilgi de vereyim. E, onun dışında e, metabolik hastalıklara ilgi duyan e, şeyler, öğrenciler varsa ya da diyetisyenler, Zekam Senin Elinde diye bir e, hikaye kitabı ya da roman tarzında bir kitap e, önerebilirim. Orada işte P K U'lu bir çocuğu ve onun annesinin hissettiklerini anlatıyor. E, bu da hani zevkli ve onları anlayabilmek, psikolojik yönden de anlayabilmek açısından güzel olabilir. E, Bebekler için doğal e, ve sağlıklı beslenme diye bir kitap var ama burada daha çok tarifler yer alıyor. Mesela işte sosyal medyanızı çocuk yönünden geliştirmek isterseniz işte mama tarifleri, sağlıklı e, mutfaktaki tarifler ya da işte çocuk diyetisyeniyseniz danışanlarınıza önermek için rehber bir kitap olabilir. E, onun dışında aslında e, ben Diyetmek dergisini takip ediyorum. Aboneyim. E, Diyetmek e, tabii ki çocuk için değil, bütün e, bütün diyetisyenlere hitap eden bir e, kaynak ve aslında e, bilimsel bir dergi olduğu için son zamanlarda ne e, popüler, aslında ne kadar doğru, işte bu çalışmanın boyutu nedir gibi e, böyle şeyleri öğrenmek açısından da hem çocuklar hem yetişkinler açısından e, tavsiye ediyorum. E, Yağın Gizli Yaşamı ve Beyin Bağırsak Bağlantısı kitaplarında yine tavsiye ediyorum. Bunlar da e, beyin bağırsak bağlantısı mesela e, şeyi anlatıyor. İşte bağırsak mikrobiyotasını çocukluğumuzdan itibaren düzenlediğimizde aslında çok sağlıklı bir yetişkin olabiliyoruz. O yüzden e, bir yetişkin olarak e, kötü bir e, beyin e, sağlığı ya da işte bağırsak sağlığımız varsa bunun için belki de çok geç kalmış olabiliyoruz. Çocukken müdahale edilmesi gerekiyordu tarzı e, bir e, şeyler yani öneriler yazdığı için bu da bence çocuk beslenmesinde önemli bir kaynak. E, bağırsağın en baştan e, mikrobiyota olarak iyi şekillenmesi açısından. Yağın gizli yaşamında yine obeziteyle ve ya, e, yağın serüveniyle ilgili bir şey. Bu da yine çocukluk obe- obezitesinde de kullanılabilir bence. Yetişkinlikte de kullanılabilir. Hepsi güzel kaynaklar.
E, fenilketonuri hastası çocuklarda aslında kaçak besinler çok fazla oluyor. Biliyorsunuz ki fenilketonuri normal bir klasik e, işte kilo verdireyim, diyet yazayım, e, uyarsa uyar, uymazsa telafi ederiz gibi bir e, hastalık değil ne yazık ki. O yüzden kaçak besinler çok fazla olduğunda çocuğun e, I Q'sunda düşme olabiliyor, zeka geriliği başlayabiliyor. E, bunu e, çocuklara anlatmak zor olabiliyor. E, çünkü bu çocuklar işte bazen e, çocukluklarında çok yanlış beslenmiş olabilirler. Bebekliklerinde yanlış bir müdahale olmuş olabilir ve yaşıtlarının gerektirdiği bir e, zeka seviyesinde olmayabilirler. O yüzden bunları ona anlatmak, yani yirmi yirmi beş yaşında bile olsa onlara bunu anlatmakta çok zorlanıyoruz ve anne bazen bilinçsiz olabiliyor. Ee, anne hani bu durumun farkına varmıyor mesela, diyoruz ki hani bu proteini vermeyin ya da işte et tüketmeyecek ama e, anne bunu hani sadece normal bir di- diyet olarak bakıyor. Bu kadar ciddi bir hastalık olduğunu bilmiyor belki. O yüzden bunu anlatmakta ve kabul ettirmekte çok zorlanabiliyoruz bazen. Büyüme takibi çok önemli. Yani burada en zorlandığımız şeyler aslında e, çocuk zaten e, kan değerlerinin, kan fenilalanin değerlerinin sağlıklı gitmesi gerekiyor. Beyin sağlığı ve birçok e, organ sağlığı açısından. E, zaten hani kan değerlerini dengede tutmaya çalışıyoruz. E, ama aynı zamanda öyle bir iyi beslemeliyiz ki yani proteinini, e, işte karbonhidratı, yağını öyle bir e, iyi ayarlamalıyız ki aslında boyu ve kilosu e, de diğer yaşıtlarına göre aynı gitsin, normal gitsin. E, bu üçünü hem kan değeri hem boy hem kilo, bunu üçünü aynı anda e, denk getirmek gerçekten çok büyük bir yetenek. E, bu anlamda e, zorlandığımız olabiliyor bazen. E, kesinlikle onlara önce durumun ciddiyetini anlatmalıyız. Yani e, neden et yemesin? Çünkü çocuk et sana yasak dediğinde ya da işte yumurta yasak dediğinde e, bunun e, çok fazla anlayamayabiliyor. O yüzden bunun sebebini eğer yani anlayabilecek bir yaştaysa m, bunun sebebini ve ya da işte annesi eğer e, an, yani konuşabiliyorsak annesiyle e, ona mutlaka bu durumun ciddiyetini kesinlikle anlatmalıyız. E, onun dışında B T K'ları çok iyi almalıyız. B T K dediğimiz besin tüketim kaydı zaten. E, yani mesela çocuk diyor ki işte ekmek tükettim kahvaltıda. Ne tür ekmek? Ya da işte e, süt tükettim. Kendi sütünden mi? Düşük proteinli mi? Hani bu tarz şeyleri e, en iyi eğitimi besin tüketim kaydında veririz. Çünkü mesela e, farazi olarak bunları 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 tüket dediğimiz zaman ve bir dahaki kontrolde besin tüketim kaydında bunu kontrol etmezsek aradaki iletişim doğru mu yanlış mı bunu bilemiyoruz. Ama işte e, besin tüketim kaydında e, o şeyler hani söylediğimiz şeyler doğru tüketildiyse zaten hani e, bunun eğitimini doğru vermişizdir. Yanlış tüketildiyse de işte bak bu bu kadar tüketilecek. İşte bunu böyle ölçebilirsin ya da işte bu yasak besindi. Bunu e, aşmaman gerekiyordu gibi bir kağıt ya da bir diyet üstünden eğitim vermek kesinlikle çok daha faydalı oluyor.
Kesinlikle en büyük zorlandığı nokta bence özel mamalarının olması. Yani hani e, bu mamalar bazen tatları çok kabul edilebilir de olmayabiliyor. E, belki hani bu çok daha ileriki çalışmalarla olacak bir şey ama tat gelişimi sağlanabilir çocuklara. Biraz daha işte tatlı zaten şu anda var, yani aromalı mamalar falan çıktı. E, böyle bunlar e, sağlanabilir. Mesela işte glikomakropeptit diye bir şey çalışılıyor. Ee, belki işte daha e, kemik kas kütlesini elementer mamaya göre daha iyi e, geliştirdiği söyleniyor. Mesela böyle e, ekstra alternatif mamalar geliştirilip bol bol çalışılabilir. Şu anda tabii ki klinik olarak hala çalışıldığı için e, kesinlikle kullanılmalı gibi bir şey e, yok ama e, işte sapropterin tedavisi var. E, o da enzim tedavisi. E, bu da işte çocuğun biraz daha serbest bir diyetinin olmasını sağlıyor. Çocuk hani diğer türlü çok daha kendini e, sıkı ve disiplinli bir diyette hissederken sapropterin verdiğimizde biraz daha tolere edebiliyor. Kan değerlerini e, biraz daha e, yavaş yükseltebiliyor. Bu yüzden yasak olan bir besin belki daha serbest olabiliyor. Bu anlamda da e, bu tarz alternatif e, şeyleri, tedavileri geliştirmeliyiz ki onları da aslında normal yaşıtlarından çok farklı olmadığını hissettirmeliyiz. Bence bir çocuk için en önemlisi bu. Onun e, işte bir eksiği olmadığını, e, anormal olmadığını, aslında sadece e, onun için uygun gıdayı tüketerek normal bir hayatı, normal bir e, arkadaşlarıyla e, aynı büyüme seviyesi, aynı zeka seviyesi olabileceğini e, ona hissettirmeliyiz. Bence en önemlisi burada çocuğun psikolojisi tabii ki. Galaktozemi e, aslında şöyle, zaten galaktoz birikimiyle birlikte bir e, beyin, böbrek, karaciğer gibi organlarda e, birikim olduğu için bir zehirlenme oluyor. Bu yüzden zaten anne sütünü kesiyoruz. E, anne sütü o yüzden tamamlayıcı beslenme döneminde de olmuyor ne yazık ki. E, bunun yerine işte galaktozemiye özel mamalar veriyoruz. E, mutlaka yine bu mamalara devam edilmesi gerekiyor. Çünkü nasıl altıncı aydan sonra anne sütüne devam ediliyorsa, tamamen kesilmiyorsa yine buna da devam edilmesi gerekiyor. Sadece mamadan karşılanmayan, aynı mesela sağlıklı bir bebekteki tamamlayıcı beslenme ilkeleriyle aslında aynı ama gıdalar farklı. Bizim mesela bir yasaklı listemiz var. Onu anneye veriyoruz. İşte beş miligramın e, altı üstü gibi böyle e, sınır değerlerle belirtilmiş bir e, yasaklı listesi oluyor. İşte bu yasaklı listesi dışında diğer mesela sebzeler, işte meyve püreleri, e, yasak olmayan meyveler, yasak olmayan sebzeler e, yavaş yavaş aynı nasıl altıncı aydaki sağlıklı bir bebeğe tattırılıyorsa bu şekilde tattırılıyor. Fakat hiçbir şekilde e, içinde süt ve süt ürünü olmayan e, gıdalar olması gerekiyor. E, bunun dışında zaten diğer şeyleri anneler listelerimizden ya da e, bize hani kliniğimize gelerek sorarak öğrenebiliyorlar.
E, tabii ki en önemlisi burada çocuğun büyümesini desteklemek. Yani mamadan aldığı enerji, tamamlayıcı ek gıdadan aldığı enerji ikisi birlikte çocuğa yetiyor mu? E, buna bakmak gerekiyor ve tabii ki e, işte yine vitamin mineral değerleri e, ay- yani sağlıklı bir bebekte olması gerektiği gibi gidiyor mu? Çünkü yani galaktozemi hastası, evet, bazı gıdaları kısıtlıyoruz ya da hiç vermiyoruz ama bu onun diğer çocuklardan daha yavaş büyümesine neden olmamalı. Bence en önemli nokta ek gıdada bu. Burada aslında bence en önemlisi kalsiyum desteği. Çünkü süt ve süt ürünlerini direkt çıkarıyorsunuz ve süt ve süt ürünleri olmadığı, hani olmayan bir diyet düşünün mesela, gerçekten kalsiyum eksikliğinin olmaması kaçınılmaz. O yüzden mutlaka kalsiyum takviyesi zaten hani doktorlar tarafından yazılıyor ama biz diyetisyenler bu e, takviyeler alınıyor mu? E, işte gerçekten mesela anne buna önem veriyor mu? Bunun farkında mı? Eğer işte bu kalsiyum eksikliği şu anda olursa ileride bunun e, sonuçlarını biliyor mu? Bunlara bakması gerekiyor. Yani bunları ona iyi anlatmamız gerekiyor. E, o yüzden mesela e, yeşil yapraklı sebzeler gibi hani bazı sebzeler e, yasak değil ve kalsiyum açısından da zengin sonuçta. E, bu tür e, gıdalar mutlaka tüketmesi gerekir. Yani süt ve süt ürünü tüketemiyorsa kalsiyumu diğer gıdalardan almak için onlara ağırlık verilebilir. E, onun dışında kalsiyum fortifiye edilmiş e, işte başka gıdalar olabilir. Mesela işte kalsiyum e, destekli e, gevrek, işte tabii sütsüz, e, kalsiyum destekli ekmek, yine bu ekmek, gevrek hepsi süt ve süt, süt ürünü içermeyen türden e, ekmekler ve gevrekler olması gerekiyor. E, bu şekilde ve diğer vitamin, mineral değerleri de mutlaka her ay kontrol edilmesi gerekiyor. Çok ciddiyse her hafta bile bakılabiliyor. E, çünkü çocuğun büyümesi açısından bunlar e, zaten basic yani. E, çölyaklı çocuklarda aslında demir eksikliği çok fazla görülüyor. Yani literatürde bununla ilgili şeyler görüyorum. E, hatta çoğu çocuk tanı aldıktan sonra hani kimisi hemen anlaşılamayabiliyor. E, aile belki bilinçsiz olabiliyor. E, sadece klasik bir ishal sanıp götüremeyebiliyor e, doktora. O yüzden çoğu çocuk mesela e, tanı aldıktan sonra çok ciddi bir demir eksikliği ya da demir eksikliği anemisi e, olmuş oluyor. O yüzden de mutlaka takviye kullanılması gerekiyor. E, bu, bu çocuklarda D vitamini, kalsiyum e, emilimleri de bozulmuş olabiliyor. Çünkü zaten bağırsakta bir emilim bozukluğu var. E, belki evet o gıdaları tüketmesinde bir sorun yoktur ama e, bağırsakta genel bir emilim bozukluğu olduğu için virüslerin yapısında e, bu yararlı mineraller, vitaminler de emilemiyordur.
O yüzden de mutlaka D vitamini, kalsiyum desteği gerekliyse e, alınmalı. Zaten hiçbir e, mineral ve vitamin desteği kan tahlili yapılmadan verilmemeli. Hani çölyaksın şunu kullan gibi bir şey değil ama çölyaksın e, bu eksiklikler sende olabilir ya da ileride böyle bir eksiklik yaşama riskin var gibisinden e, bir e, öngörüde bulunup aslında onu yerine koymak çok önemli. Onun dışında e, hani sadece çölyağı özel değil, e, bütün çocuklarda özellikle iki yaşın altındaki, beş yaşın altındaki bütün çocuklarda çinko, iyot, e, folat, B on iki bunların hepsinin B vitaminleri zaten genel olarak sinir sistemi için gerekli. Hepsinin mutlaka kan tahlillerinden e, bakılıp takip edilmesi ve yerine konması gerekiyor. Çünkü evet D vitamini, kalsiyum, demir önemli ama belki çinko emiliminde de bir sıkıntı var. Ya da işte iyot belki sıkıntılı. O yüzden mutlaka bunlara da e, bakılması, düzenli olarak bakılması gerekiyor.